Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i oluşturan sureleri tanıyalım adlı dersimizi bugün itibariyle inşallah başlayalım. İlk evvela Kur'an-ı Kerim'i tarif edelim, tarifle başlayalım. Kur'an, Allah Celle Celaluhu tarafından Cebrail vasıtasıyla son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, mushaflarda yazılan, tevatürle nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha'dan başlayıp Nas suresiyle biten, başkalarının benzerini getirmekten aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümleye ayet denir. Yüce kitabımızda 6236 ayeti kerime vardır. Ayetlerden oluşan bölümlere sure denir. Kur'an-ı Kerim'de 114 sure bulunur ve Tevbe suresi hariç bütün surelerin başında Besmele-i Şerif vardır. Kerim kitabımızın başından itibaren her 20 sayfasına bir cüz denilir. Fatiha suresiyle başlayan, Nas suresiyle biten Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumak ise hatim sayılır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Fatiha suresi ile Kur'an-ı Kerim surelerini tanımaya başlayalım. Fatiha, Kur'an-ı Kerim'deki birinci suredir. Mekke döneminin ilk yıllarında nazil olan sure-i celiledir ve müstakil olarak bir bütün halinde nazil olmuş olan suredir. Fatiha suresi 7 ayeti kerimedir. Bu 7 ayeti kerimeye Besmele'yi de dahil eden İmam Şafii, Besmele ile beraber 7 ayeti kerimedir. Ebu Hanife ise Besmelesiz Fatiha suresi 7 ayeti kerimedir der. Besmele Kur'an'dan bir ayettir ve her surenin başında Kur'an-ı Kerim'de bulunur.
Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in bir mukaddimesi, girişidir ve mükemmel bir hülasasıdır Kur'an-ı Kerim'in. Kur'an-ı Kerim'in bütün muhtevası ilim, iman, amel şeklindedir ve biz Fatiha suresinde ilmi, ameli, tevhidi, imanı buluruz. Bilinip inanılması gereken şeyler Rabbimizin uluhiyeti birliğidir, nübüvvettir, ahirettir. Yine bilinip amel edilmesi gereken şeyler de ibadettir, muamelattır ve ahlaki mevzulardır. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in gerçekleştirmek istediği maksatları ihtiva eden sure-i celiledir. Tevhid, nübüvvet, ahiret, ibadet, adalet ve geçmişten ibret almadır. Fatiha suresine bir bütün olarak baktığımızda Sure-i Celile'de bunları görürüz. Fatiha suresi ile Kur'an-ı Kerim arasındaki ilişkiyi bir kitap ve onun giriş mukaddimesi şeklindeki bir ilişki gibi görmemek lazım. Fatiha, Kur'an'ın muhtevasının tamamını içine alan bir Sure-i Celile'dir. Fatiha, kulun duası. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu'nun kulun bu duasına cevap şeklindeki bir girişi mukaddimesi hükmündedir. Fatiha suresinin Fatiha'dan başka çok isimleri vardır. Belli başlı isimlerinden de bahsedelim. Fatihatül Kitap. Fatiha ismi bundan kısaltılarak alınmıştır. Fatiha açan, açış yapan, anahtar, ilk başlangıç gibi manalara gelir. Bütün olarak gelen ilk sure olması, Kur'an-ı Kerim'in okunmasına, yazılmasına bununla başlanılması, yine namazda kıraate bu sure ile başlanılması gibi sebeplerle bu ismi almıştır. Yine Fatiha suresinin Ümmül Kitab, El-Kur'an-ül Azim, Es-Seb'ul Mesani şeklinde isimleri vardır. Seb'ul Mesani en az iki kere okunan ve her namazda tekrarlandığından dolayı bu isim de Fatiha suresi de yer almaktadır. Fatiha suresinin fazileti ve yine Fatiha suresi bir şifadır. Pek faziletli bir suredir. Bununla alakalı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifini hatırlayalım. Allah Celle Celaluhu ne Tevrat'ta ne de İncil'de Ümmül Kur'an olan Fatiha gibi bir sure indirmemiştir. O Es-Seb'ul Mesani'dir. Yüce Allah o benim ile kulum arasında onu ikiye taksim ettim.
Kuluma da istediği verilecektir buyurmaktadır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fatiha suresinin mealiyle sohbetimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Errahmanirrahim. O Rahmandır, Rahim'dir. Maliki yevmiddin. Ceza gününün malikidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbimiz ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. İhdinas sıratal müstakim. Bize doğru yolu göster. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Amin. Sadakallahul azim.